Mesajlar, onları da yarın daha detaylı izlemeye devam edeceğiz. I C T Summit Now Bilişim Zirvesi'ne bağlanıyoruz şimdi. İyi akşamlar. Ben Cem Seymen.
Bilişim Zirvesi ve Vodafone İşbirliği bu yıl kaçıncı yılında ve zirvede hangi konular öne çıkıyor?
Bu yıl on üçüncü Bilişim Zirvesi'nin üçüncü kez ard arda ana sponsoru konumundayız. Ve bugünkü konulara baktığımız zaman bilişimin geleceği, yeni dünyanın hangi eksende oturacağını tartışmak için üç kıtadan üç yüz kırk konuşmacının katıldığı, toplam altı bin katılımcının geleceği büyük bir buluşma burada. Bugün yeni konsept, yeni eski dünya. Bugün bakıyoruz, bilişim sektöründeki gelişmiş ülkelerdeki büyüme oranları yüzde üç dörtlerdeyken gelişmekte olan ülkelerdeki büyüme oranları yüzde sekizin üzerinde. Mobil teknolojilerin hayatımıza girmesiyle sınırlar ortadan kalktı. Dolayısıyla artık herkese bir fırsat eşitliğinin doğduğu bir yeni bir dünya düzeniyle karşı karşıyayız. O yüzden biz bu büyük büyümenin yeni eski dünyadan, yani Türkiye'nin göbeğinde olduğu Asya, Afrika ve Orta Doğu'dan geleceğini düşünüyoruz.
Zirvede çok önemli konuşmacıların olduğundan bahsettiniz. Peki katılımcıları neler bekliyor?
Valla e, demin de bahsettiğim gibi e, mobil teknolojiler bugün bütün sektörleri yatay kesiyor. Yani sizin sektörünüz de dahil olmak üzere her sektörde değişiklik yaratıyor. Bir itici güç oluyor. Bir, e, bir yeni bir sürece sürüklüyor onları. O yüzden biraz oraya odaklandık biz panellerde. yedi, yedi ayrı panelde konuşuyoruz. Bunlardan bir tanesi mobil finans. Finans sektörünü nasıl etkileyecek? Bu, bir tanesi mobil e, eğitim, biri mobil sağlık e, gibi, mobil enerji, akıllı şehir gibi. Bugün hakikaten akıllı olması gereken bir şehirde yaşıyoruz. En azından bizim akıllı olmamız lazım. Nereden çıkacağız, hangi yoldan gideceğiz? Bugün e, sim kartlarda bunu yapabiliyoruz. Bakın, dünyada dokuz milyar insan var. Bugünkü tahminler iki bin yirmi yılında elli milyar tane makinenin sim kartlar üzerinden birbiriyle iletişim halinde olacağını söylüyor. Bu baş döndürücü bir tahmin. Yani dünyada bu kadar yüksek bir e, büyüme bekleyen bir sektör yok. Aynı şekilde bulut bilişim için de geçerli bu. Bugün bizim de e, büyük bir yatırımla İstanbul Esenyurt'ta kur-, kurduğumuz e, bulut bilişim merkezimizde hem şirketlere, kurumlara Kendi bünyelerindeki bilgi teknolojileri hizmetlerini bulut merkezimizden verebiliyoruz. Hem de verilerini de depolayabiliyoruz. Bu da e, çok büyük maliyet tasarruflarına, optimizasyonlara, en önemlisi de onların rekabetçiliğinin artmasına sebep oluyor ki ekonominin en önemli büyüme gücü biliyorsunuz rekabetçiliğin artmasıdır.
Bugün zirvede teknolojinin geldiği en son nokta konuşuluyor. Peki e, sektörün önündeki engeller neler? Gelişmesini etkileyen engeller neler sizce?
Aslında daha pozitif e, algılayalım. Yani bizim gerçekten pozitif düşüncelerimiz var. E, pozitif konuşuyoruz. İnanıyoruz çünkü. Ancak tabii ki her pozitif konuştuğumuz şeyle ilgili bir yol haritası, bir stratejik önceliklendirme şart. E, bugün ülkemiz e, her yüz kişiden doksan kişiye sim kart düşüyor. Bunu en önemli etkileyen faktörlerden bir tanesi vergi oranları. Bugün Türkiye negatif anlamda vergi şampiyonu dünyada. Özellikle yüzde yirmi beşlik özel iletişim vergisi bugün sektörün büyümesinin önünde bir engel. Aynı zamanda operatörlerin yatırım iştahını düşürücü bir faktör. İkincisi, olmazsa olmaz gereken şeylerden bir tanesi etkin rekabet ortamının sağlanması. Ee, üçüncüsü, bu çok önemli, fiber. En sonuncusu da demin biraz bahsettim. Özellikle inovasyona ve Ar Ge'ye yönelik teşvikler. Yani bakıyoruz büyüme yakalayan ülkelere, bu alanlara teşvik vermişler. Dolayısıyla bizim de bu konuyu stratejik önceliklendirmemiz lazım.